Beşiktaş Belediye'miz bugünden başlayarak çevreciliği, orman ve ormanın içinde bulunan kuşları korumak, geliştirmek amacıyla böylesi bir etkinliğe başvurmuştur. Amacımız bu konuda çevre bilincini geliştirmek ve insanların çevreyi koruma konusunda duyarlılığını artırmaktır.
Ağaçlara musallat olan e, parazitlerin, e, özellikle tırtılların ve bazı kurtçukların e, yenmesinde bu kuşlardan faydalanmış olacağız. E, dolayısıyla ağaçların ömrünün uzatılmasında ve dirençlerinin artmasında bir e, katkı sağlayacak bu e, kuşlar bize.
Türkiye Hayvanları Koruma Derneği'nin Beşiktaş Belediyesi ile ortak olarak yaptığı bu projeye yirmiye yakın çevreci kuruluş da katılmıştır ve sanatçı arkadaşlarımız da katılmıştır. Amaç ekolojik sistemin bir bütün olması ve birlikte korunmasıdır.
Beşiktaş Belediyesi'nin yirmi bir Mart Ormancılık Günü nedeniyle gerçekleştirmiş olduğu bu organizasyona ben de bir sanatçı olarak katılmaktan son derece mutluluk duydum.
Kısaca şunu söylemek istiyorum. Çocuklarımıza güzel ve temiz bir dünya bırakabilmemiz için e,